Hocam Batman mi Superman mi, hangisini diyorsun?
Ben Batman'ciyim.
Batman'cisin.
Aynen.
Evet.
Ben çünkü diğeri süper, aynen böyle bir
Superman bir karizmasız gibi değil mi? Bir şey var yani. Böyle bir şey var yani. Bir eli ayağı fazla oynuyor yani böyle.
Niye abi?
Falan ne oluyoruz?
Neden?
çok organik. Diğeri daha böyle donanımlı falan.
Superman gibisin.
Batman benim için daha iyi. Ben çocukluğumdan beri Batman'ciyim yani. Batman'den sen?
Ben de öyle daha karizmatik
Batman, sen Superman'cisin yani.
Batman.
geliyor bana.
Ben Süpermenciyim.
Superman'cisin.
Yani evet.
Ben.
Yani
Aa,
Ben halkımızın arasında bu kadar Batman ve Superman'ciler diye bölündüğünü ve bu kadar sahip çıkıldığını ilk defa görüyorum.
<laughs> değil mi? Öyle bir şey var.
Superman şeyle gel.
Aynen, bravo.
Biz sorduk, dedik ki süper bir gücünüz olsa ne olmasını isterdiniz? Düşündün mü hayatında süper bir gücün olsa, enteresan bir gücün olsa neyin olsun isterdin? Ne yapmak isterdin mesela?
Uçmak isterdim herhalde.
Evet.
Uçmak.
Uçmak.
Çok mantıklı.
Babacığım?
Tabii uçmak.
Uçmak.
Çok büyük özgürlük.
Evet.
ben düşünceleri duymak isterdim. Düşünceleri okumak isterdim.
Düşünceleri duymak. Çok feci bir...
Feci, evet bence yani.
Bence ne istediğine dikkat et ya.
İlk gün intihar
<laughs>
Gerçekten
Evet
edersin herhalde yani.
Vallahi
bence.
çok çok merak ediyorum.
evet.
Yani öyle bir film de vardı hatta.
Ama korkunç bir şey olabilir.
Milletin senin hakkındaki düşüncelerini mi?
Genel.
Yo, genel hani evet.
Ha, genel düşünceleri.
Yani çünkü bir şey söyler ve aslında başka bir şey düşünür ya insan.
Meraklı mısındır ondan mı?
Yani ne düşündüğünü çok merak ediyorum.
Ha.
Ama insanı insan yapan da düşündüğü şeyi söylememesi değil mi zaten?
Evet.
Evet.
Oradan
Ya da söyleyemedikleri.
Allah muhafaza herkes düşündüğünü söylese yani.
Söyle.
Hocam var mıdır sizin bir özel süper,
süper. Ya bilmiyorum yani bir gücüm olsa tabii ki hani dünya hani bu güzel güzel yarışması kızlar gibi olacak ama <laughs> daha güzel bir dünya için falan hani.
daha güzel bir dünya?
<laughs>
Ama gerçekten ve savaşları yaşadığımız zor şeyleri bitirmek
Evet. Zor şartlar, evet.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman barış içinde, mutluluk içinde gerçekten de
isterdik yani. Aynen. Evet.
Evet.
sorduk seyircimize ve internetten de aldığımız cevaplar var. Süper bir gücünüz olsa ne yapmak isterdiniz diye. Seyfullah demiş ki Leyla Lidya Tuğutlu'yu kendime aşık etmek isterdim demiş.
Ya
Seyfullah burada mı? Seyfullah. Önce bir Seyfullah'ı gör de ondan sonra ya de.
çok tatlı.
Önden ya dersin, Seyfullah bir kalkar böyle. Böyle bir...
Aa.
Aa.
Seyfullah burada mı? Nerede? Seyfullah'cığım. Aa, yakışıklı adammış Seyfullah. Güzel.
Bir geri gelsin bari.
Çok mu beğeniyorsunuz Leyla Lidya Hanım'ı? Beğeniyorsunuz. Peki. Hadi bakalım. Ben de Bağcılar Belediyesi'nin bana vermiş olduğu Talha demiş ki geleceğe gitme olsa 10 yıl sonraya gider. Arka sokaklar hala devam ediyor mu diye bakarım. <laughs> Bir Galatasaraylı olarak Kadıköy'de galibiyet görmek isterdim süper bir gücüm olsaydı demiş. Bu arada unutmayalım, milli takımımızı şiddetle tebrik ediyoruz.
Evet.
Dünkü galibiyetten dolayı.
İzleyebildin mi maçı?
İzleyemedim.
Maçı izleyebildiniz mi? Sizin
İzledim.
Biz hiç, evet.
zaten set vardı.
İzledim.
Güzel maçtı.
Çok güzel maç.
Abi ne güzel oynamaya başladı takım ya.
Goller güzel. Nefis, çok güzel. Maşallah, inşallah Haziran'da da Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Fransa'da çok iyi
Çok başarılılar. Evet.
Fransa'da.
olacaklar. İyi, takım çok iyi gidiyor. Gerçekten iyi.
Bence biz turnuvalarda çok hem şanslıyız hem iyiyiz
<laughs>
Evet.
yani. Acayip bir turnuva
Bizim öyle bir şansımız vardır. Çünkü o motivasyon da gerçekten bizim futbolcuları, hani Türk insanının da öyledir ya.
Doğru.
Yumurta kapıya geldiğinde can havliyle her şeyi yapar.
Ben aynen.
Milli takımda bizim öyle.
Bir tabii Fatih Hoca'nın da çok büyük bir etkisi var.
Ya
İspanya, Hırvatistan ve Çek Cumhuriyeti mi var?
Yani o
bizim grupta mı?
Evet. Yanlış şeyden
İspanya
Fransa var.
bahsediyorum.
var.
İspanya.
Çek Cumhuriyeti var.
İspanya, Çek Cumhuriyeti ve Hırvatistan.
Hırvatistan da var benim bildiğim.
Hırvatistan da var.
Bilen var mı bizim grupta kimler var?
Değil mi? Öyleydi sanırım.
Sadece elimi kaldırın diyorsun, söylemem diyorsun.
<laughs> Bana kalsın.
Çok teşekkür ederim. Ayrıca Antalya seyircisine de buradan büyük alkış. Harika,
Evet.
harika bir seyirci. Konya seyircisi, Antalya seyircisi, bunlar lazım işte. Süper bir gücüm olsa Tarkan'ı Beyaz Şov'a getirmek isterdim demiş. Boşa alkışlar. Hep boşa alkışlar. Tarkan'la fotoğraf çektirmiş miydin Fırat?
Harika.
Çektirmiş gördük.
Çektirdin mi?
Evet, evet. <laughs>
Sana da geldi, bir ben kaldım yani. Kıpçak demiş ki sebebini bilmiyorum ama baş parmağımda gözüm olsun isterdim demiş. Allah Allah. Süper gücüm olsaydı süper gücü olmayanlara süper güç verirdim. Çok yardım severimdir. Beyaz abi ismimi de okursan Rize'den sana kuru çay yollarım demiş. Kenan Aloğlu, Kenan Aloğlu. Lütfen dahiliyeyi. Süper gücüm olsa seni evlendirmek isterdim demiş. <laughs> Senin süper gücün de yetmez ona, ben sana söyleyeyim. Bütün kanalları kapatıp hepsinde Beyaz Show yayınlardım. Görünmez olup beyazı öperdim demiş. Bak. Bunlar hep yanına gelmek isterdim demiş. Süper gücüm olsa. Survivor'dan Nihal'i kovmak isterdim. <laughs> Güzel. Ahmet Emre Çam demiş ki Ukrayna'yı Türkiye'ye yakınlaştırırdım demiş. Evet. <laughs> Name demiş ki kendimi yeniden başlatırdım. Çünkü sanki bu hayatı başkası istemiş de bana kalmış gibi. <laughs> Misafirliğe gittiğim evdeki havluyu bulurdum süper gücüm olsa o güçle. Yoksa hep kapının arkasındaki bornoza elimizi burnumuzu silmek zorunda kalırım.
<laughs> Çok doğru.
Vizeler var abi, süper güç dinlemez demiş. Ağza almayan sakız yiyor. Beyaz abi ne özel gücü, ben hala duşta suyu ayarlayamıyorum demiş.
Evet, güzel güzel. Evlilik programındaki Songül'ü şarkıcı yapıp yurt dışı turnesine çıkartmak isterdim. Ekran karşısında aldığımız zevki onlar da alsınlar diye demiş. Peki bunlar. Çok çok teşekkür ediyoruz bunları gönderen arkadaşlara da. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.